Merhabalar, hoş geldiniz. Fenerbahçe gündemiyle karşınızdayız. Sarı lacivertler 28 yaşındaki Belçikalı orta saha Youri Tielemans'ı gündeme aldı. Fenerbahçe, Belçikalı orta saha Tielemans'ın hizmetlerini Aston Villa'dan satın almakla ilgileniyor. Aston Villa ile 2027 yılına kadar kontratı bulunan Tielemans şu anda 38 milyon avroluk bir piyasa değerine sahip. Bugüne kadar onun için toplam 70 milyon avro bonservis ödendi. Süper Lig'de 2025-26 sezonunda şampiyonluğu kazanma arzusuyla Fenerbahçe, Tielemans'ı orta saha kadrosuna çok önemli bir katkı olarak görüyor. Mourinho'nun liderliğindeki takımlarını güçlendirmeye çalıştıkları için kulübün kısa sürede Aston Villa'ya resmi teklif sunması bekleniyor. Ek olarak Al Ittihad oyuncuyla ilgilenen bir başka kulüp. Youri Tielemans Premier Lig'de Aston Villa'da forma giyiyor. Belçikalı merkez orta saha oyuncusu. Orta alanda kurduğu